Ne oluyor ya? Saat 8 olmuş. Zaten okul 9'da başlıyor. Eyvah, bir saatim kalmış. Ya ne oldu kardeşim ya? Neden geldin? Abla ya ben bu oyuncağı almak istiyorum. Kardeşim olmaz ya. Her zaman da istiyorsun zaten. Allah'ım ya Rabbim. Abla ya ama istiyorum. İsteyemezsin. İzin vermiyorum. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Neyse ben giyiniyorum. Uf, ben ne yapsam ya? Allah'ım ya Rabbim. Zaten çok sıkıcı. Neyse. Neyse ben de hemencik gideyim de bari üstümü falan giyineyim. Üstümü giyineyim derken kreşe başlıyorum. Hemen üstümü giyineyim. Annem de uyuyor zaten. Of, ne yapacağım? Çok sıkılıyorum. Zaten okulda da. Neyse üstümü giyineyim. O zaman karar vereceğim artık. Gitsem mi gitmesem mi? Of, ne yapacağım ya? Çok sıkıldım. Üstümü giyinene kadar bir saat oldu resmen. Hemen annemi söyleyeyim. Anne! Anne çabucak beni arabayla götürün. Kızım biz arabayı sattık ya. Of anne ya, niye satıyorsunuz ki zaten? Neyse. Yeni araba alsak. Ya ne alakası var kızım şimdi? Of anne tamam. Şimdi ne yapacağım anne? Okulum vardı. Kızım gireceksin çıkacaksın. Bundan kolay ne var? Allah'ım yarabbim. Anne sen de hemen kızıyorsun zaten. Neyse. Ben de çıkayım bari. Ah kızım ah. Niye böyle yapıyorsun ki? Neyse ben de geleyim. Kızım beni bekle. Hazırlandıktan sonra okula gider. Hemen gitsin bakalım. Dıdırt. Şu anda evi gözüküyorsunuz çünkü durdurmayı bilmiyorum arkadaşlar. Özür dilerim bunun için. Hemen. Bu arada sınıf böyle arkadaşlar.
Hemen böyle yapalım, yerleyelim. Bugün çok sıkılıyorum ya. Bugün bir de şey gelecek. Allah, özür dilerim. Sorun değil vurdun ama neyse. Biz de gidelim kanka. Aynen. Yeah. Bugün bir sinirliyim. Çünkü bugün en sevmediğim sinir bozucu kişi geliyor. Kim geliyor ki? Ya senin o konuşmandan nefret ediyorum ama söyleyeceğim. Ya bugün ismini unuttum ya. O kadar sevmiyorum yani. Karadut geliyor. Ben zaten Karadut'u seviyorum. O benim en iyi arkadaşım. Of, arkadaşın arkadaşım bana ne ya? Of, Allah'ım yarabbim. Oh, yine mi gelmiş Simli? Selam sosisli. Selam Karam. Ay, Karam soyadınız zaten. Evet. O yüzden öğretmen ne zaman gelecek haberin var mı? Yok ya, hiç bilmiyorum. Ne yapacağız ki? Ben çok sıkıldım sınıfta. Öğretmen sabahtan beri gelmiyor. Sen bir görsen sınıfı. Az önce bayağı ses vardı. Bugün kim nöbetçi bilmiyorum. Ben hiç bakmadım. İnşallah ben değilimdir. Dün oldum zaten. Evet ya, neyse. İlk günüydü ama yani dün kurstaydım o yüzden. Zaten hepimiz kurstaydık. Uf, biz niye gerideyiz ya? Öne gelelim. Aynen. Birazcık bizim sıra küçük ama herkes öyle. Hemen böyle güzel şu anlık sınıfımız. Öğretmen geliyor galiba. Ses geldi. Şuradan geliyor. Evet. Galiba geliyor. Ay, bu ne be? Ay, öğretmen geldi. Şunu takayım bir. Öğretmen niye bir şey verdi? Anlamadım. Ay, bu ne be? Allah'ım yarabbim. Benim bir şey mi oldu? Neyse ben şunu çıkarayım. Ben şöyle bir şey oldu. Neyse. Ay, günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim. Çocuklar, bugün sizlerle etkinlik yapacağız. Bedene falan çıkarız belki. Gerçekten mi öğretmenim? Dün çok ders işlemiştik.
Evet çocuklar. Of öğretmenim ya, benim zaten daha önceden kulağım kırılmıştı ya top yüzünden. O yüzden ben gelmek istemiyorum. Oğlum geleceksin, oynamazsın. Ah, tamam öğretmenim. Neyse. Çocuklar bugünlük ilk dersi bir çıkıyoruz. Sonrası bayağı bir ders olabilir. Türkçe galiba dersimiz. Galiba değil mi? Türkçe olması lazım. Evet öğretmenim, Türkçe. Ama bizden Türkçe hiç sevmiyoruz. Ama Türkçe bedenlerini seviyoruz öğretmenim. O yüzden yani sıkıntı yok bize göre. Tamam çocuklar. Şimdi çıkalım bedene o zaman. Gelin sıraya gelin buradan. Öğretmenim sıraya direkt girmesek de çıksak daha kolay olur aslında. Ay öğretmenim şurada yapalım sırayı. Tamam. Ah. Herkes gelsin çocuklar. İkili sıra yapacağız. Of. Hemen hızlıca geliyorum. Ve ben de her zamanki gibi spor yapacağım. Öğretmenim bugün yerlerimizi değiştirecek misiniz? Belki, bilmiyorum çocuklar. Yani değiştirebilirim de. Bir sürü kişi var çocuklar, yamulacaksınız. Yamulalım öğretmenim zaten ya. O kadar gittiğimizde direkt yamulsak daha iyi. Öğretmenim ben şişko olduğum için düşüyorum sürekli. Evet düşüyor öğretmenim şişko. Çocuklar öyle demeyin. Kendine de niye öyle diyorsun anlamadım ama Yıldız'cığım. Ya benim gözlerim yıldız sadece. Niye bana yıldız diyorsunuz? Benim normal ismim Pembiş. Ama sen erkeksin çocuğum. Neyse. Çocuklar şimdi hemen dışarı çıkabilirsiniz. Ama dikkatli olun. Çıkalım çıkalım. Özür dilerim arkadaşlar. Bir şey oldu. Hemen düzeltiyorum kamerayı. Evet odaklansın. Bizim kamera birazcık uzakta ama. Evet odaklansın. Evet. Ha, çocuklar yavaş olun. Ya! Çocuklar birbirinize çarpışıyorsunuz. Oh.
Ah. Çocuklar gelin beni bekleyin. Ha! Va, va, va. Ah ben niye düştüm buraya? Of, çok sıkıcı bir gün ya. Of, bıktım ben bu okuldan. Neyse. Daha birinci dersten hemen sıkılmaya başladım. Ne yapsam bilmiyorum. Ne yapsam acaba? Arkadaşlar 2 dakika kamerayı yaklaştırdım. Evet arkadaşlar, devam edebiliriz videoya. Of ya, bence bunu hemen atalım da. Ben şimdi çok sıkılıyorum. Bu benden de. Ah söylemiyorum. Neyse bedende sıkılıyorum işte. Ne yapacağımı bilmiyorum. Neyse ben gideyim şurada oturayım. Oh, <laughs> arkadaşlar gelin, kim benimle voleybol oynayacak? Ay ben oynarım. Çilek. Ay çilek diyorum. Pamuk şeker. Çilek sen de oynayacak mısın? Evet oynayacağım. Şimdi sen oynar mısın? Ah, ben voleybol sevmiyorum ama belki olur. Peki oynayabilirsin, oynayamayabilirsin. Of kızlar, bence futbol daha güzel. Hadi gelin erkekler futbol oynayalım. Ah pardon. Of, ne yapıyorsun? Tamam geliyoruz. Ben de geliyorum. Şuradan ben de geliyorum. Bütün erkekler gelsin. Şurada futbol oynayacağız. Şimdi oynamak isteyenler gelsin buraya. Ay ben şuradan geleyim hemen. Bekleyin erkekler. Allah. Ah bacağımı kıracağım ya. Yeter sizden. Of çocuklar ya. Çok kalabalık burası. Ben de voleybol oynayacağım. Ben oynamayacağım voleybol ya da. Oturayım şurada banklarda. Of ben de düştüm ya. Neyse şuradaki pislikleri alayım da. Yani pislik dediğim yumuşak şeylere oturayım yatayım yani. Şuradan.
Yine bir şey geliyor. <laughs> Yavru at geldi. Çok güzel, çok tatlı bu. Aa, Allah Allah. Özür dilerim arkadaşlar. Neyse gidiyor at ya. Of, çok üzüldüm şu anda. Pardon arkadaşlar. Allah her şey için özür dilerim. Miyav miyav. Aa, kedi sesleri geliyor. Karam karam kedi sesleri geliyor. Ay ay ben burada sıkıldım çok. Voleybola ben de varım da kedi sesleri ne ya? Miyav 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 miyav. Au, miyav. Allah. <laughs> Miyav, au, miyav, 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 miyav. <laughs> Çok tatlı bu ya. İnşallah hep bu bahçede durur. Her zaman severim. Çok güzelmiş. Benim evde de çok güzel kardeşim var. Seni çok severdi. Bahçemin önüne belki seni götürürüm. Gel bakalım kedicik. Ben kedicikle oynayacağım. Gel bakalım kedicik. Gel bakalım. Buradaki yerlerde otururuz. Miyav, miyav. Ya da biz banklara mı otursak ya da yok ya. Hadi gel oynayalım kedicik. Oh, hadi gel oynayacaktık voleybol. Aa, doğru. Ama ben oynamayacağım. Herkes voleybol oynuyor ama ben şuradaki kediyi seveceğim. Çok güzelmiş kedi. Benim kedim değil aslında ama şimdilik. Ama güzelmiş. Beni çok sevdi ya. Evet. Ben seninle oynarım. Ya da ben voleybol oynayacağım. Ben ya da kediyi seveceğim. Kedi çok güzelmiş. Evet ya. Erkekler voleybol sevmiyor ama bence çok güzel voleybol. Hadi gelin kızlar. Evet gidelim ya. Ya beni unuttunuz. Of, buralarda tek biz kaldık ama neyse. Boş ver be. Zaten sıkılıyorduk. Tek başımıza eğlenceli olur. Nane de burada ama olsun, boş ver. Çocuklar benimle ilgili konuşmayın lütfen. Ben size çocuklar dedim ama özür dilerim. Ay pardon kedi. Zaten ben kuşum, korkuyorum kedilerden. <laughs> Çok yavru da. Yavru birazcık.
Şurada bir şey varmış. Allah. Orada çok tatlı bir şey var. Ben yerim onu. Bu ne? Şurada bir şey var. Alıp geliyorum. Ne oldu ya? Ne bağırıyorsun? Oha, çok tatlı değil mi? Ben çok sevdim bunu, evlatlık edineceğim. Zaten tek kişi yaşıyorum. Ama gerçekten çok tatlı. Ben bu kediden başka kimseyi sevmem. Beni bile mi? Hayır. Hayvan olarak dedim. Peki. Allah düştüm. Ben bunu çok sevdim ama çok tatlı. Gerçekten okulda kaç tane hayvan var anlamadım ama of, düşüp düşüp duruyoruz. Aynen. Neyse, o zil çalacak birazdan. Ay, zil çalacak çocuklar. Bence siz şimdiden sınıfa girin. Diğerleri zaten girmeye niyeti yok. Evet, bence de girelim. Ah evet. Hadi be girelim de hayvanım inşallah gitmez. Allah, beni bekle. Of ya, siz de hemen acele ediyorsunuz. Gel bakalım. Of. Kimi seçeceğiz biz ya? Allah, herkes dağınık. Allah, sıraya girin çocuklar ya. Ben kurdum oyunu. Peki. Allah. Ben de ama senin başkanındım. Hani başkan yardımcısıydım gibi. Şey yani. Oh, siz delisiniz gerçekten yani. Neyse. Sen ne oynuyorsun? Ya ben oturuyordum burada ya. Allah'ım yarabbim. Hemen bana göz dikmeyin. Ah peki. Girene kadar beden bitiyor bu arada. Çocuklar dikkatli olun. Düşmeyin. Ne kızıyorsun ya? Allah Allah. Özellikle senden korkuyorum. Şimdi benim takımım buraya gelsin. Yani sen gel lacivert benim takımıma. Diğer takıma da bir kişiyi seçiyorum. Diğer kişinin başkanı da Ceviz olsun. Ah. Gel kanka Pembişko. Pembişko değil, Pembiş bir kere. Allah'ım yarabbim, ben erkeğim ama ben kendimi ismimi Yıldız koymak istiyorum ama neyse. Of. Beni kim alacak acaba? Gel bakalım. İşte ismini unuttum. Kemik. Geliyorum.
Bana da siz kaldınız. 3 kişi çok iyi olacağız değil mi? Evet. <laughs> Evet. Hadi oynayalım. Biz hangi kaleyi seçelim? Oğullar. Kızlar diyorum yani. Kızlar dediğim erkekler gibi bir şey. Ben bu golü seçiyorsam bizim bu taraf. Bizim bu taraf. Tamam. Sen de gel kemik. Hadi biz şey seçelim. Ben topu oynatacağım. Siz burada duracaksınız. Ya da bir kişi arkamda dursun. Sen de burada dur. Burada falan dur ya. Uf, bizde iki kişi daha olması lazım. Hadi bir kişi, birazcık kişi getirmeye gidiyorum ben. Of, biz ne yapacağız? Ne bileyim ben ya. Ben de o zamana kadar kendi grubumu kurmak istiyorum. Ama zaten cevizin elinde olduğu için ceviz koyacak. Ben zaten topu tutacağım. Sen kaleyi tut. Sen de beni koru, tamam mı? Tamam tamam tamam. <laughs> Ya. Ah, gerçekten deli takımı. Uf, şurada yedek robot takımları var. Bir tanesini biz alacağız, bir tanesini siz alacaksınız bunlardan. Bu bizden. Tamam mı? Ah, tamam, bu da bizim olsun. Hayır, o bizim. Bu bizim olsun. Haha, çok güzel bir kişi. Ben ortada duruyorum. Böyle iyi, güzel oldum. Bizim takım hazır. Biz de hazırlıyorum. Ben buradayım. Kaleyi tutan benim. Top nerede ya? Of, bıktım artık. Hemen topu getiriyorum. Bekleyin arkadaşlar. Ben şimdi getireceğim. Hemen getireceğim. Bekleyin. Ben getiriyorum. Getirdim topu arkadaşlar. Hemen topu. Yedek arkadaşımızı da getirdik. Ortaya Allah topu koyuyorum. Birazcık daha büyüyelim arkadaşlar. Bunlar bana yaklaşıyor. Ben gidiyorum. Şurada bir şey yok. Ay, bizim alan çok büyük olsun arkadaşlar. Böyle birazcık çok büyük olsun ama ya da birazcık azaltalım birazcık. Özür dilerim arkadaşlar. Ben yerde yaptığım için birazcık bacaklarım gözükebilir. Bu yüzden özür dilerim sizden. Arkadaşlar. Şimdilik ikinci part gelebilir arkadaşlar. Çok uzun oldu video. O yüzden bay bayın.